Sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. 2025 Merkür Retrosu konumuz sizi duygusal bir yolculuğa çıkartacak sevgili dostlar. Çünkü 5. evinizde gerçekleşecek. 5. ev de zaten ev, aşk, çocuklar, yaratıcılık, romantizm ve kendini ifade etme alanlarıdır. Retro boyunca bu alanlarda eski konular yeniden gündeme gelebilir sevgili dostlar. Aynı zamanda eski sevgililerden mesajlar gelebilir. Bu eski sevgilinin aslında sınavı olacak sizler için. Çünkü retro ile gelen retro ile gider sevgili dostlar. Eğer bir ilişkiye başlayacaksanız tekrardan eski eksinizle diyeyim, retro sonrasını beklemeniz daha mantıklı. Biliyorsunuz retro 18 Temmuz'da başladı. 11 Ağustos'a kadar da devam edecek sevgili dostlar. Bölüm bölüm aslında ben yazıp ayırdım kendime. Mesela aşk ve iletişimde dikkat etmeniz gereken konular. İşte eski partnerlerle iletişim kurulabilir. Bu iletişim bazen de yanıltıcı olabilir sizler için sevgili dostlar. Bu konuda dikkat özellikle. Bazen duygusal ifadelerde yanlış anlaşılmaların yaşanabileceği bir dönem sevgili koçlar için. Yeni ilişkiye başlayacaksanız doğru bir zaman değildir. İlişki anlamında özellikle sevgili koçlar için. Çünkü önceliğiniz aslında bu Merkür'de sizin eski konuları çözmek olmalı sevgili dostlar. Bir de bu dönem duygularınızı açık ve net şekilde ifade etme konusunda birazcık böyle ne diyorlar? Zorlanabilirsiniz. Sabırlı olmanız gereken bir dönem aslında arkadaşlar. Yaratıcılık ve kendini ifade etme konularında da eğer sanatsal projelerle uğraşıyorsanız sanatsal projelerinizde birazcık tıkanıklıklar olabilir. Eski projelere geri dönebilirsiniz bu dönemde. Ve eski projelerinize dönmek istiyorsanız aslında sevgili dostlar, eski projelerinizi düzenlemek için tam zamanı. Merkür Retrosu sevgili koçlar için özellikle. Fakat yaratıcılık konusunda birazcık problem yaşayabileceğiniz bir dönem. Yani çok fazla iniş çıkış yaşayabileceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Yani bir gün inanılmaz yaratıcısınız böyle ama ertesi gün bir bakmışsınız o ilham perilerinden eser yok sevgili dostlar. Çocuklarla ilgili konular var sevgili dostlar. Eğer çocuk sahibi koçlar için aslında çocuklarıyla iletişim sorunları yaşayabilirler bu dönemde. Çocuğunuz yoksa da kendi iç çocuğunuzla bağlantı kurmakta sizin ruhunuzu besleyecek bir artıdır aslında bu dönemde sevgili dostlar. Eski çocukluk anıları gündeme gelebilir bu dönemde. Retro çünkü nostalji. Ve der ki ruhunla onları şefkatle karşıla. Eski anılarını, kötü bile olsa.
İyimser ol. Bu dönem tavsiyeler neler olabilir sevgili dostlar? İşte eski mesajlar, e-postalar, anılarını düzenle. Gereksizlerini sil. Sevgili koç. Acele karar verme. Yeni ilişkiye başlamayı ertele kesinlikle ama kesinlikle. Yaratıcı projelerinde revizyona odaklan. Nasıl revize edebilirim, nasıl daha iyi yapabilirim diye. Duygusal ifadelerinde de sabırlı ve anlayışlı olmanız gereken bir dönem sevgili koçlar. Yani bu retro döneminde aslında sizler için sevgili koçlar, kalbinizdeki eski defterleri kapatmak çok önemli sevgili dostlar. Ve bunlara yoğunlaşmanız sizin için daha mantıklı olacaktır bu dönemde. Evet sevgili koçlar, 18 Temmuz 11 Ağustos Merkür Retrosu yorumum böyleydi. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Artık biliyorsunuz tarot konusunda da her akşam Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım. Canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.